Gel. Gel. Arkadaşlar emektar makinistimiz Cahit Deniz'in e, elli üçüncü yaş günü kutluyoruz.
Ya arkadaşlar hepinizden özür dilerim.
<laughs>
Abilerimiz bana bir sürpriz hazırlamışlar. Bugün benim doğum günüm olduğu için.
elli üçüncü yaşına girdi arkadaşlar.
He.
Ha, onlar elli
Aynen.
Tebrik filmiyle beraber.
üç desin, ben atıyorum. Çok teşekkür ederim. Ben gerçi, ben gerçi altmış bir yaşına girdim arkadaşlar, elli üç diyorlar ama teşekkür ederim. Sizlerden de çok özür dilerim. Ee, filmi kestiğim için böyle bir şey hazırladılar. Ben de onları kıramadım. Hepinizden çok çok özür dilerim efendim. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Tamam, bir şey yapmayalım artık be.
Cahit abi hemen filmi gir. Filmi gir Cahit abi.
Tamam yeter. E şimdi <laughs> ya sen var ya, sen bir alemsin ya.
Abi baba. Evet, açıyoruz abi.
Ya.
Abi.
Ya yapma ya.
Pastaları yiyeceğiz yani.
Abi gel.
Hep, hep
Gel. Yo baba bey. Hadi baba. Vallahi çok duygulandım. Ya açıkçası şunu söyleyeyim. Gerçekten çok duygulandım. Yani sen bana diyordun abi sana böyle bir sürpriz hazırlayacağız, böyle yapacağız diyordun ama ben diyordum ya Bedri abi unutur diye ama vallahi çok heyecanlandım bak. Bu, bu altmış bir yaşına girdim vallahi böyle heyecanlanmamışım. Sana, abime, arkadaşıma çok teşekkür ederim. Gerçekten beni çok mahcup ettin. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Rakip, rakip bin dört yüz elli üç rekor yaptığı için siz de bu filme denk getirdik.
<laughs> Tamam abi teşekkür ederim.
Yani.
Sağ olun. Sağ olun abi. Çat pastayı ye hadi.
Emeğiniz, emeğiniz çok olduğu için Cahit abi şimdi öğrencilerimize, vatandaşımıza o yüzden böyle bir doğum günü kutlayalım dedik.
Abi sağ ol. Vallahi sağ ol. Yemin ederim çok bak böyle bak bu kadar arkadaşlarım bana yaş günü hazırladılar, şey yaptılar ama gerçekten çok teşekkür ederim.
O anlamda.
Sağ olun.
Kars'ın göz bebeği. Ee, daha doğrusu ben ona babam gibi görüyorum. Ee, on altı yıldır birlikte çalışıyoruz. Çok duygulandım. Yani.
Allah razı olsun.
Abi emeğin çok geçti. Teşekkür ederim.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Ben böyle bir şey beklemiyordum gerçekten.
Sağ ol.
Çok sağ ol abi ya. Vallahi billahi. Kadir ben hiç bu kadar terlemedim.
Vallahi hüzünlendim ya arkadaş ya.
Ne şey yapmayın ya.
İlk defa mı böyle bir sürpriz oldu?
Vallahi ilk defa. Yemin ederim ilk defa. Ama çok hüzünlendim ya.
Bek
Neyse.
Bekliyor muydunuz?
Beklemiyordum canım.
Doğum günün kutlu olsun Cevat amca.
Oy canım benim, oy. Aşkım benim. Canım benim. Canım benim, canım benim.